Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Kuşadası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün Aysel'lerden çıktık. Böyle geze geze Antalya'ya kadar gideceğim ve beni davet eden sevgili dostlarıma 5'er 10'ar dakika uğramak istiyorum. Bugün yani şöyle sabah biraz Kuşadası'nda gezip sonra yola devam etmek istiyorum. Her yer çok güzel, etraf çok güzel. Yani ne bileyim, çok güzel günler yaşıyorum. Umarım bu güzellikler sizleri de sarıp sarmalasın. Yine kendime göre bir şey buldum arkadaşlar. Kuşadası güzel Çamlık'ta. Yani eşim diyor ki vallahi diyor gövdesini görmesem, pardon üstünü görmesem gövdesini görsem ağaç zannederim diyor. Ama gerçekten ben de dikenli incirimin keşke bu forma geldiğini görsem yani. Muhteşem anlar yaşıyorum arkadaşlar burada yine. Harika güzel bir gün.
Arkadaşlar benim telefonum çok ısındı. Bircancığımın telefonundan devam ediyoruz. Bircancığım kolun hiç çekinme. İstediğin gibi rahat bir şekilde çekebilirsin, değiştirebilirsin. Arkadaşlar yani hangi birini çekeyim ki, hangi birini? Bakın burada birçok kaktüsün 5 santimlikleri var. Burada para ağaçları var. Orada milliler var. Burada aşılar var. Yavaş yavaş buradan geçebiliriz öbür tarafı, değil mi?
Evet, evet.
Mimicim böyle gel. Hadi sen de gel. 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 Ay bir yandan da Bircancığımın kızına şey yapıyoruz. Gel diyoruz arkadaşlar. Çocukla da ilgilenmek lazım. Değil mi?
Evet.
Ya kız Bircan, şuradaki minilerde ne renk var acaba ama çiçekleri çekebilirsin. Arada beni gösterirsin. Hiç sıkıntı değil. Ve arkadaşlar bakar mısınız şuraya? Şunların güzelliğine, yani şu büyüklüklere, şu devasalığa bakın. Önünde durayım. Bakın. Anlayın, şu önümde duruyorum. Buradakiler ya hepsi muhteşem arkadaşlar ya. Hangi birini çekelim? Kız Bircan gel bak, şurada Echinocereus ne kadar büyümüş. Arkadaşlar bakın, kaktüs koridorundan geçiyorum. Kaktüs, ay şuna bak, şuna Bircan. Ay bunu şöyle çekmen lazım. Ay gel, burada rüzgar esti, güzel oldu. Serinlik geldi. Çok sıcak. Acayip sıcak. Arkadaşlar şu kaktüs tüneline bakar mısınız ya? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Gel gel, bu esen yere gel sen de. Burası esiyor. Ay muhteşem. Ay Bircan kız. Şunların güzelliklerine baksana ya. Bircan 5 dakika dolduğunda kapatıp tekrar yeni açarsan daha kolay olur göndermen bana. Yani kapatıp tekrar şey kaydedersin. Tamam. Mimicim. Nerede seninki? Nerede? Bir saniye. Bircancığım sana da su. Hemen su. Çok sıcak ya. Felaket. Çok güzel. Al.
Ederim ben.
Dursun. Bunu cebine koy. Suyunu iç devamlı. Durdurmak istersen de suyunu koyarsın kenara. Arkadaşlar çok susuyoruz. Kusurumuza bakmayın. Arada böyle. Bircan bunlardan da var. Tamam mı? Tamam. <laughs> Evet. Bak Bircan, ben ötekinden istiyorum. Bundan değil. Yani baksana burada da var. Arkadaşlar sukulentler de var ama şimdi burada kroma da var. Bak Bircan, kroma. Ay çok güzel. Kromayı görüyor musun? Bak muhteşem bir kroma. Şahane şahane.
Arkadaşlar bakın yine sukulent cenneti, kaktüs cenneti. Yine bana diyorlar ki Deniz Çiçek Gülcan abla diyor ki Nilüfer yine kendine göre bir şeyler bulmuşsun. Arkadaşlar enerji çekiyor. Ay bak orada büyü var, onu versin bana. Bak gördün mü Bircan? O iyi. Değil mi? Ay ay.
Kırıp dökmeden geçebilirsin.
Arkadaşlar biz hiç daha doğrusu Bircan biliyor da ben buraya yeni geliyorum. Ama yok yok şey yok.
Battı bir yerlerinde.
Bu sarı açan leş kaktüs. Bircan bu iyi, bunu bana versin. Bu iyi. Kargo için de iyi. Hem de istediğim tür. Ay Mimi. Ay ay ya harika harika. Bak şunu.
Kargo işi bende sıkıntı yok.
Bircancığım gel gel canım benim, şu güzelliğe bak. Gel şu aradan da Mimicim gel canım benim. Can biz şimdi böyle bakıyoruz ya. İnsan bakın baldiler. Bircan oraları yakından çekebilirsin sen ben anlatırken. Baldiler baksana. Şunlar. Bak. Bak baldilerin güzelliği. Bronzeler arkadaşlar, Küba kekikleri, ay mikrofonu atlamışım. Baldiler, bronzeler, Küba kekikleri, afra ağaçları, bin bir çeşit özel kaktüs. Ya ay aman hangi birini çekelim? Ekinoseroisler. Bircan kendimi kaybettim. Mimiciğim gel canım benim. Maymun kuyrukları. Ay bakın bakın. Tetrafilla arkadaşlar, kalanşo tisiflora tetrafilla bendeki. Bakın nasıl büyüyor. Bunlar baharda hepsi renklenecek. Ay bundan da bir tane isteyeceğim. Arkadaşlar gerçekten şu an millilerin yanındayız. Hollanda millisi değil de bunlar yerli milliler. Ama şahane. Bizim Ayşe milli çok seviyor biliyor musun? Ama Ayşe bizim şöyle seviyor. Bak buldum yine bir can. Görüyor musun? O süper bir milli. Ondan sonra ay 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 ay. Bircan gel gel. Mimi orada değil mi? Ay arkadaşlar bu taraflara hiç geçmeyeyim bile. Çocuk var yanımızda. Çocuk şimdi orada şey olmasın. Yani hepimiz çok sıcak. Ay kız Bircan. Bak sarısı da orada. Bircan kaktüsleri çekebilirsin. Ben de bunlara parmak kaktüs de deniyor. Arkadaşlar şurada bir tanesi mesela sarı açmış ama o parmak kaktüs mü? Şundan mı? Şundan galiba. Bak sarı açmış Bircan. Gördün mü şunu? Bak gel yanıma. Ay geçemiyoruz. Herkes her yer şey arkadaşlar, kaktüs. Kaktüs her yer. Ay çok güzel. Ay Bircan şu karşıyı dur ben geçiyorum oraya. Bircan bak sarı açmış, harika. Ayşe olsa bizim ister bunlara, bayılır bayılır. Çok seviyor bunları. Bak Bircan'cığım şuraya ya. Allah'ım sana geliyorum. Ay pardon. Ay kaktüse pardon diyorum. Kız kafam gitti. Kaktüse pardon diyorum.
Ay, Echinocereus mi dersin, Euphorbia mı dersin? Hangini anlatayım ki ben size? Burası arkadaşlar anlatılmaz yaşanır tarzı bir sera. Aa bak, disko kaktüs de var. Bircancığım, disko kaktüs de var. Canım benim. Bu gel gel, ben şimdi oraya geliyorum. Sen buraya yakından çek. Nasıl olsa benim mikrofonum var zaten. Sen yakından çekebilirsin. Ay. Mimicim gel. Bak orada disko kaktüsler var. Yakından çekebilirsin onları. Ben Bircancığımın Instagram adresini şu yan tarafa koyuyorum. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Buradan istemiş olduğunuz kaktüs ve sukulentleri arkadaşlar ya da diğer çiçekler de olabilir. Salon çiçekleri olabilir, bahçe çiçekleri olabilir ya da tropikal çiçekler olabilir. Lütfen Instagram'dan Bircancığımla temasa geçin. O size yardımcı olacak. Şimdiden bunun temellerini benim kanalımda atmış bulunuyoruz arkadaşlar. Hani biliyorsunuz ben emekçi kadınlara destek olan birisiyim. Kanalımı açtığımda da hep bunları söylemiştim. Sizler beni tanıyorsunuz, yani kendimi ifade etmeme gerek yok size. Ve lütfen Bircancığımın bu satış şeyine, network'üne sizler de katılın. Canlı yayın satışlarına yakında başlayacak. Bircancığım da size buradan seradan satışlar yapacak arkadaşlar.
İnşallah Allah izin verirse.
Ve tekrar söylüyorum. Bu sera neresi diye bana sormayın. Direkt Bircancığımla irtibata geçin ve Bircancığımdan da hangi kaktüsleri ya da sukulentleri ya da hangi türler olup olmadığını merak ediyorsanız kendisine sorun. Bu seranın satış kısımlarını Bircancığım arkadaşlar sorumlu. Ben sadece Bircancığıma böyle biraz katkım olsun istedim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Ve senden de Allah razı olsun canım benim.
Canım benim.
Arkadaşlar bakın, biliyorum ki siz benim kanalımdan birçok kişiyi tanıdınız ve onlardan alışveriş yapıyorsunuz. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Her zaman ne diyorum? İş istiyorsanız iş, eş istiyorsanız eş, çocuk istiyorsanız çocuk. Şu anda içinden keşke ben de Bircancığım gibi böyle girişimci bir kadın olsam diyorsanız arkadaşlar ne duruyorsunuz? Durmayın. Harekete geçin. Çünkü her zaman için bir sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Bugün bir olur, yarın 2, 3. Bu işler hep sabır ve zaman işidir.
Evet.
Kalbiniz iyi olacak. Kalbiniz iyi olduktan sonra tüm güzellikler size bulur. Ve şu anda şifa bekleyenler şifa, dertlerine deva bekleyenlere deva, üzülenler varsa Allah'ım tez zamanda müjdeli haberlerini versin herkesin ve her zaman ne diyorum?
Amin. Deva. Aynen öyle. Amin. Amin.
İyilik yapanlarınız bol olsun diyorum ve sizler iyilik yaptıkça etrafınızdaki insanlar da nasiplensinler ki dünya güzel bir dünya olsun, değil mi?
Aynen öyle.
Değil mi?
Amin inşallah.
Amin diyoruz ve arkadaşlar hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum ve hoşça kalın diyorum.
Amin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.